Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Fed dün 75 baz puanlık bir faiz arttırımına gitti ve önümüzdeki aylar içinde faiz arttırımlarında kısmen 0.50-0.25 puana doğru bir geri çekilmenin olabileceğini Powell tarafından biz ufak nüanslarla anlamış durumdayız. Buna karşın piyasalarda önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor? Dolar endeksi, dolar, altın, bitcoin, kripto paralar ve borsalar önümüzdeki süreçte nasıl şekillenecek? Bunu tek tek analiz edeceğim. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi dün ilk tepki olarak bir satış yemişti. Daha sonrasında özellikle hem borsaların hem kripto paraların kısa vadeli 4 saatlik ve günlük yeniden zirvelerine gitmeleriyle oradan yeniden bir satış yedik ve dolara dönüşün hala da biz devam ettiğini görüyoruz. Özellikle 112 doların üzerinde dolar endeksinin kapanışları sürdüğü takdirde maalesef buradaki hareket yeniden 114-115 bandına doğru devam edecektir. Bu da aslında hem kripto paralar tarafında hem borsalar hem altın tarafında ve gümüş tarafında önümüzdeki süreçte yeniden satış hareketlerinin gelebileceğini gösteriyor. Bunun için önümüzdeki süreçte dolar endeksine daha çok dikkat edelim. Özellikle kripto para yatırımcıları dolar endeksini önümüzdeki süreçte yakından takip etmek zorunda. Dolara bakalım. Dolar şu anlık 16.61 noktasının üzerinde hala da işlem görmeye devam ediyor. Özellikle aylık bazda güzel bir dolar kapanışı gelse de doları burada hala da satış baskısının biz geldiğini görüyoruz. Dolarda herhangi bir şekilde 18.60'ın altında bir günlük ya da 4 saatlik kapanış gelmediği sürece bence herhangi bir sıkıntı yoktur. Muhtemelen dolar bir süre daha burada oyalanacak ki ben bu oyalanmanın da artık 2-3 ayı geçmeyeceğini düşünüyorum. Daha sonrasında maalesef biz dolar endeksinin de 115'lere geldiğini görürsek maalesef bizim ülkemizdeki dolar TL kuru yeniden 20'li seviyelere doğru sert bir çıkış hareketi yakalamak isteyecektir. Onun için dolar TL tarafında riskler hala da geçmiş değil. Dolar tarafına dikkatli bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Gram altına gelelim. Gram altında da özellikle ons altının satış yemesiyle yeniden 970 liralara doğru bir gevşeme hareketi gördük. Buradaki hareket eğer günlük kapanış ve 4 saatlik kapanışlar bu dip noktalarda gelirse bir süre daha 960 hatta sert baskılamalarla 950 lira seviyesine doğru bir düşüş görebiliriz. Fakat helal halükarda gram altında ve ons altın tarafında Bence bu düşüşler şu anlık geçici. Önümüzdeki süreçte özellikle Fed'in 0.50 oranında bir faiz arttırması ile yeniden biz altında ve ons altın tarafında yükseliş yönlü hareketler görebiliriz. Powell'ın açıklamalarından da anladığımız şu: faiz artışları evet devam edecek. Faiz artışlarında bir yavaşlama olacak. Fakat enflasyona karşı hala da faiz arttırım ve diğer enflasyona karşı etkili araçların kullanımının devam edeceği söylendi. Bu da aslında şu demek: hem gram altında ve hem ons altında bir süre daha baskılamaları görmeye devam edeceğiz. Fakat bu baskılamalar sonrasında muhtemelen piyasaya yeni para pompalanması ile bizim hem gram altında hem ons altın tarafında yeni sert yükselişler görmemiz kaçınılmaz olacaktır. Gram altında da özellikle alış fırsatı kovalayan dostlar varsa 950 lira bölgesi, onun altında 940 lira gelirse bu noktalar bence orta ve uzun vadeli çok güzel rakamlardır. Fakat her zaman için tüm paranızı ne altına basın, ne dolara basın, ne borsalara, ne kripto paralara basın. Tüm paranızı sepete bölün yüzdelik miktarlarda ve bu yüzdelik miktarlara kendi riskinize göre hem altın, hem dolar, hem borsalar, hem kripto paralar olarak kendi riskiniz ölçüsünde değerlendirmeye bakın ki gram altın düşerse, diğerleri düşerse hem borsalardan ya da yükselen kripto paralardan kazanmaya bakın. Her zaman için sepetiniz daha da büyüsün. Şimdi ons altına bakalım. Ons altında da özellikle çok kritik bölgemize gelmiş durumdayız. 1620 dolar bizim için ons altında çok kritik bir destek bölgesi. Eğer bu desteğin altında günlük kapanış alırsak maalesef ons altında aylık bazda bizi yeni bir dip hareketi bekleyebilir. Özellikle 1610 dolar buradan sert bir alış hareketinin gelmemesi ve buradaki fiyatın 1610 dolarlara doğru baskılanması ile ons altında 1580-1560 dolara doğru sert bir satış hareketi görebiliriz. Fakat bu ons altındaki %2'lik %3'lük düşüş hareketi bence hala daha gelip geçici. Fakat ons altında özellikle aylık bazda çok büyük bir satış hareketinin hala da devam ettiğini görüyoruz. Bu da muhtemelen artık en kötü ihtimalle 1580-1560 dolara doğru bir sert silkeleme sonrası muhtemelen ons altın yeniden kafasını yukarı kaldırmak isteyecektir. Fakat bu satış hareketi sırasında da ons altında lütfen panik şekilde alış satış yapmaya çalışmayın. Ons altın için özellikle değerlendirmek isteyen dostlar varsa orta ve uzun vadeli 1600 doların altı bence çok güzel ons altında pozisyon açılabilir rakamlardır. Bu rakamları isterseniz yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirebilirsiniz. Gelelim gümüş ons tarafına. Gümüşün onsu 20 dolarları zorlamıştı. Fakat satış hareketine gümüşün ons tarafı da katılmış durumda. Yeniden 19 dolarların altına geldik. 18.50 doların altına gelmezsek şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Fakat 18.50 doların altında herhangi bir şekilde saatlik kapanış gelirse O zaman biz gümüşün onsunun yeniden 18 dolarların altına doğru bir satış hareketi görebiliriz. Fakat gümüşün ons tarafında özellikle 17 dolarlara doğru yeniden bir satış baskısı oluştuğu takdirde 17 dolarlarda bulunan stop emirleri çalışacaktır. Ve bu da aslında çok büyük oranlı yeni bir yükseliş sinyalinin oluşmasını sağlayabilir. Onun için hem gümüşün onsunda hem ons altındaki geri çekilmeleri bence büyük yatırımcılar ya da büyük fonlar alış fırsatı olarak değerlendirecektir. Onun için hem gümüşün onsunda hem ons altında panik alıştan ve panik satıştan şu anlık uzak duralım ve hala da stratejilerimize bağlı kalmaya çalışalım. Euro tarafında da birlerin üstündeydik. Fakat yeniden bir satış hareketinin Euro tarafında da geldiğini görüyoruz. Euro'da muhtemelen dibin dibi fiyatlara doğru buradaki satış hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Onun için Euro'da bulunan dostlar bir süre daha satış hareketinin devam edebileceğini unutmasın. Benim görüşüm Euro tarafında hala da belli. Birin üstündeki rakamlarda uygun satış yerlerinde bence Euro tarafını satın. Daha sonrasında 0.96 ya da 0.95 isterseniz 0.97 gibi bu fiyatlardan bir miktar ufak trade'lerle Euro tarafını hala da elinizde bulundurabilirsiniz. Aynı zamanda Euro miktarınızı da arttırmış olursunuz. Fakat özellikle orta ve uzun vadeli Euro tarafına yatırım yapmak için bence hala da çok erken. Euro tarafında daha da dip noktalara doğru satış hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Bitcoin'e bakmadan önce dostlar Binance TR tarafında çok güzel bir kampanya var. Binance TR kaydolan tüm herkese 100 liralık bir hediye verecektir. Bunu kazanmanız için yapmanız gereken çok basit. Öncelikli olarak benim referans kodumla Binance TR'ye kaydolun. Daha sonrasında kimliğinizi doğrulayın ve isterseniz 20 lira ya da 30 lira olabilir. Ziraat Bankası'ndan istediğiniz miktarda ya da diğer bankalardan Binance TR'ye para yatırın. Daha sonrasında isterseniz bizim BUS TR çiftinde 20 liralık ya da 30 liralık fark etmez, bu minimum miktardır. 15 liralık da olabilir. Bir al-sat işlemi gerçekleştirin. Daha sonrasında Binance TR size 100 liralık bir hediye tanımlayacaktır. Yapmanız gereken bu kadar basit. Hem Binance TR kaydolmak hem al-sat yapmak için tüm videolar Oktay Dragon Kripto Analiz kanalında var. Bence Binance TR hesabınız yoksa bu fırsatı kaçırmayın. 100 liradan güzel bir şekilde faydalanın. 100 lira deyip geçmeyin bence. Daha sonrasında bunu güzel coinlerde çok ciddi oranda arttırabilirsiniz. Yine Twitter tarafından da anlık bildirimler için beni takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de de özellikle kararın ilk tepkisi olarak yukarı yönlü bir alış tepkisi görmüştük. Fakat bunu satıcılar çok güzel bir satış fırsatı olarak kullandılar ve Bitcoin yeniden destek rakamının altına geldi.
Şu an için 20 bin dolarlarda bulunan destek Bitcoin'i bir süre daha tutmaya devam ediyor. Fakat satıcılar hala da baskın gelirse muhtemelen biz yeniden Bitcoin'in 19.600-19.700 dolarlara doğru düzeltme içine girdiğini göreceğiz. Bitcoin'de ve altcoin'ler tarafında özellikle benim yatırım stratejim hala da aynı şekilde. Özellikle haftalık ve aylık bazda yeni bir yüksek tepe gelmediği sürece, yeni bir güçlü kapanış gelmediği sürece Bitcoin'de 4 saatlik ve saatlik zirvelerden short pozisyon kovalamak, yine olası diplerden, güçlü destek rakamlarından da ufak miktarlı long pozisyonlar kovalamak bence hala da çok daha kazançlı. Şu an için yapılması gereken bence bu. Bunu da yapamıyorsanız hem kripto paralarla ilgili hem tüm piyasalarla ilgili YouTube'da ücretsiz eğitimler var. Bunları izlemeniz ve kendinizi geliştirmeniz bence çok daha yararlı olacaktır. Bitcoin'de önümüzdeki günlerde yeniden sert bir satış hareketinin gelebileceğini ve bizi 19.600-19.700 dolara doğru baskılayabileceğini lütfen unutmayalım. Yine 4 saatlik bazda 21.150 dolar Bitcoin'de geçilmezse maalesef yeni bir yükseliş hareketi Bitcoin'de gelmeyecek. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da da özellikle güzel bir yükseliş görmüştük. Fakat yeniden kendilerini satıcılı konuma Ethereum tarafı sokmuş durumda. Ethereum'da da yine 1400 dolar desteğine doğru bir düzeltme hareketi muhtemelen önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi BNB'ye bakalım. BNB'de özellikle piyasanın bu çalkantılı hareketine karşın güzel bir yükseliş hareketinin biz başladığını görüyoruz. Zaten benim elimde ufak miktarlarda BNB var. BNB tarafında da özellikle bu güçlenmenin önümüzdeki süreçte daha da devam edip etmeyeceğine bakacağız. Fakat BNB eğer 300 dolarların üzerinde kalıcılığını haftalık aylık bazda devam ettirirse ben buradaki hareketin BNB'de 450-500 dolarlara doğru orta uzun vadeli devam edebileceğini düşünüyorum. Yine alsat fırsatı kovalayan dostlar da BNB tarafını önümüzdeki süreçte yakın bir şekilde takip etmeniz çok daha yararlı olacaktır. Yine BUS TR paritesinde de 18.60-18.50 alış fırsatından döndük. 19'lara yeniden dayandık fakat buradan yeniden bir satış geldi. BUS TR paritesinde de özellikle buradaki satış hareketi bence gayet normal. Şu an için yeniden 18.70, 18.60 bu noktalara doğru gelirsek bence çok ciddi oranlı BUS TR paritesinde alış fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Yine Borsa İstanbul tarafında da yukarı gitme hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Yine global borsalar tarafında da yeni bir dip arayışı sanki önümüzdeki süreçte gelecek gibi. Onun için global borsalarda da bir süre daha dikkatli olmamızda yarar var. Özellikle büyük hisselerde ve büyük şirketlerde yeniden biz sert satış hareketinin geldiğini görüyoruz. Eğer yeni bir dip hareketi buralarda oluşursa maalesef tüm piyasalarda sert bir satış hareketi önümüzdeki süreçte bizi bekliyor olacak. Yani dostlar kısaca tüm piyasaları özetleyecek olursak Fed tarafının aldığı karar beklenen bir karardı ve bu karar gerçekleşti. Fakat önümüzdeki süreçte faiz arttırımlarının yavaşlaması piyasa için bence olumludur. Fakat enflasyon vurgusu ve hala da enflasyonun baskılamaya çalışılacağı ve para musluklarının da kısılmaya devam edileceği söylemi aslında önümüzdeki süreçte hem borsaları hem emtiaları, yani altını, gümüşü ve diğer emtiaları hem de kripto paraları hala da önümüzdeki süreçte satış hareketinin devam edebileceği anlamını taşıyor. Fed ne zaman bu söyleminden döner ve faizi 0.25 oranına doğru ufak faiz arttırımlarına giderse o zaman biz piyasalarda güzel bir yükseliş görebiliriz. Fakat hala da hem kripto paralarda hem borsalarda güzel trade ve arsat fırsatları var. Bunları değerlendirmeniz çok daha yararlı olacaktır. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.